Bunu gördüm. Dedim ki ya Rabbim inşallah bu ümmetin umudu olur. Filistin'in umudu olur. Gazze'nin umudu olur. İnsanlar orada açlıktan ölüyor. Biz bir şey yapamıyoruz. Niye? Gücümüz elhamdülillah olacak. Mühendislerimiz daha güzel işler yapsınlar. Daha başarılı işler yapsınlar ki dünyada söz sahibi olalım Osmanlı gibi. İnşallah tekrar bir Osmanlı ruhu haykırsın, fışkırsın. Dünya adaleti, huzuru, güvenliği sağlasın. Başka bir şey beklemiyoruz.
Bayrak direğimize ip üretilemiyordu, yurt dışından geliyordu. Şimdi oradan nerelere? Kaşık üretemiyorduk. Allah razı olsun, şimdi gördüğünüz gibi milli savunmada, savunma sanayide öyle bir ilerleme var ki ben şaştım. Hedefimiz Kızıl Elma, İlahi Kelimetullah yoluna, Turan'a doğru devam Allah'ın izniyle. Osmanlı geri dönüyor. Bir uyanıştı bu.
Amerika'nın üstünde bir Türkiye hayal ediyorum. Rusya'nın üstünde, Çin'in üstünde bir Türkiye hayal ediyorum. Gittikçe bu daha başlangıç.
Bu hafta maketlendi, alay edildi.
Bunlar vatan hainlerinin yaptığı algılar. Onlar patates soğanı hesap ediyor. Patates soğanla işimiz yok bizim.
Maketse gelip görebilirler. Arkamda duruyor yani. Patlamaya hazır bir halde. <laughs> Gelip görebilirler.
Böyle bir füzeyi yapabilmek, geliştirebilmek bizim için çok gurur verici bir mesele. Bugüne kadar bunlar niye yapılmadığını da sorguluyoruz. Çünkü Cumhuriyet kurulalı yüz yılı geçmiş. Böyle ürünlerin, böyle silahların on on beş yılda yapılmasını sorgulamak da bizim görevimiz. Neden daha önce bunlar yapılmamış? Neler engel olmuş? Kimler engel olmuş? Nasıl engel olmuş? Bunu araştırıp öğrenmemiz lazım. Kanada kalorifer peteği deniyordu. O diyenler hala utanmadan çıkıp televizyonda röportaj verebiliyorlar. Hala ukala ukala konuşabiliyorlar. Milli olmayan insanlar her şey diyebiliyor.
Bunlar yirmi yıl önce, elli yıl önce hayaldi. Ama bugün görüyoruz ki gerçekten ülkemizde bu kadar güzel ve anlamlı projeler, savunma sanayinde silahlar üretilmesi gurur verici.
İHA'lar ve SİHA'lar için de maketlediler. Onlar da gerçek olduğu tüm dünyaca görüldü. Burada da Türkiye kendini geliştirecek. Belki bir başlangıç ama daha da ileri gelecek.